Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hassasiyet değil de yani maç atacağız. Bir de hassasiyetimi göstereceğim. İlk önce hassasiyetim nasıl olduğunu göstereyim. Ondan sonra ne düşündüğünüzü yorumlara yazın. Adını sen getir. Ben jiroskop oynamıyorum arkadaşlar. Yani jiroskop sevmiyorum. Açalım şunları. Şimdi ben bir oynamaya gideceğim. Hassasiyetim nasılmış. Ama burada yapacağım. Ya da burada mı yapsam düşünüyorum. La buraya bir indirelim. Burada oynayacağım belki. Canım burada istiyor. Şimdi arkadaşlar hassasiyeti göstereceğim. Dim. Beğenirseniz hassasiyetim nasıl olduğunu göstereyim. Evet. Geldik buraya. İstiyorsanız kamerayı açayım. Şurasına koyayım. Şimdi gelelim. Adamlar nerede varsa buradalar. Victor. Ama güzel bir adam ama sinir oluyor. Tamam vurma vurma tamam. Tamam kostümü atayım mı? Attım ya, almayacağım mı? Ben alayım. İyi ki hemen aldım. Okuyacağım. Atlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi geri döneceğim. Şuraya atladım ben. Kostümü almayı unutmuşum. Yine. Bir şekilde halledeceğim. Evet, indim. Sayılır. İndim. Silah yok mu ya buralarda? Yeni mod, haberim yoktu bundan da. Arkadaşlar bir de PUBG'da hassasiyetimi göstereceğim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Şimdi Aha, M4. Çok oynarım M4 ben. Seviyorum. Victor almam ben. Victor sevmiyorum. Şuralara bakmaya bakalım. He, şuraya geçtim. Lootumu yapayım. Evet. Evet arkadaşlar. Yine yapmak zorunda kalacağım. Şimdi adam arama şeyinde. Şimdi ben size aynı, yok yok, aynısıymış. Şimdi ben size göstereyim. Dürbünlü şöyle gidiyor. Bak uzaklara mesela diyelim şöyle. Şöyle. Böyle tarıyor. M4 de aynı. Ama dürbün bulsanız çok iyi olur. Dürbünsüz kötü oyun oluyor. Bir gidelim bakalım. Adamlar var mı? Şöyle gelelim. Ha, M4 mermisi. Adam mı var? Adam bence yoktur ya. Yeni geldik.
Biraz şöyle bir yapayım da kusura bakmayın. Bakın. Adam var mı diye bir test ediyorum. Öbür maçta öldüm arkadaşlar, o yüzden. Evet. Direkt şöyle Uzi'mize UMP alalım. Uzi'yi bırakıp şu şeyleri atalım. Şöyle bakalım. Bir şey yok mesela. AKM'yi hiç sevmem. Bazen severim de sekiyor. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bak sizin için çekiyorum. Beğendiğiniz yok, ettiğiniz yok arkadaşlar. Galiba bot var. Bakın şimdi botla dinleyeceğim. Kafalık gidiyor arkadaşlar. Böyle videolarda sizi kandırıyorlar arkadaşlar. Benim hassasiyetimi alırsanız daha iyi. Bir de ayak sesi var. Ben kafayı vurmak istemiyorum. Çünkü onun kaskını alıyorum. Seviye 3 kaskı var. Almam lazım. Yarım çekmişim kendimi, kusura bakmayın. Ben pusucuları sevmiyorum ya. Adam geldi arkadaşlar, gerçek adam.
Şimdi arkadaşlar almaya çalışacağız. Abi niye açtım ki ben ya? Kusura bakmayın arkadaşlar. Güzel bir video olmadı. Ama güzel bir şey de aldım. Size hassasiyetimi göstereceğim. Güzel bir şey. Ama var ya, iyi gidiyor. Gösterdiğim gibi size. Gösterdim ya size. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar. Şimdi gelelim size. Benden şey istiyordunuz, hassasiyet istiyordunuz. Buraya giriyoruz. Hassasiyet diyoruz. Hassasiyetten 48 yapıyorsunuz şeyi. Adını sen getir. Kamera hassasiyet 48 olacak. Kamera paraşüt almak için 40 olacak. Dürbünsüz olan 160 şey 106 olacak. Lazer olanlardan da 65 olacak. Böyle gideceksiniz. Video durdurarak bakabilirsiniz. Ben veriyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Güzel gidiyor. Sprey bile atarsınız. Kötü mü sprey atıyorsunuz? Benim alın. Ama yani nasıl desem, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada kapatıyorum videoyu. Görüşürüz. Bay bay.